Herkese yeniden merhaba. House Party'nin test de, e, bet, betasında aynen testing testing'de şöyle kadın karakteri oynama imkanımız var. Şöyle bir bakalım. Oynadım bunu. Herhangi bir değişik bir şey getirdiler mi ona bakacağım. Normalde biz Derek'in arkadaşı olarak geliyorduk. Şu anda Britney'in arkadaşı olarak geliyoruz. Çoğu görev değişmemiş. Herhangi bir değişiklik yok. Ama e, genel hatlarıyla olmamış daha. Hani yapmamışlar muhtemelen. Hani yapmak için yapmışlar olarak gördüm. Bakacağız şu an neymiş ne değilmiş bir bakacağız. Evet, yine giriş introsu aynı. Bu sefer kim yazacak? Ona bakalım. Derek yazıyor. Ha, değişmemiş. Ha. Neyse bunu bir geçsin. Şöyle neyle geçiyoruz bunu? Herhangi bir değişiklik var mı? Bakalım bakalım bakalım.
How's it going, dude? Staying away from the alcohol?
Hello again. Oh, <sighs> yeah. Oh, wow.
Çöpçü avı bunda da yapılabiliyor herhalde.
Really freaks me out, man. A couple of times I called
Hey, buddy. Glad you could. Thanks for coming, buddy. I'm really... Amy's the best. I had a few... Ah, uh, it's not worth getting into right now. Let's just relax and... It's just a lot of things, man.
Mister about that.
Hey, how's it going, buddy?
Tamam. Şimdi normalde Britney'in arkadaşıyız ama.
Oh, hey, I don't know. Oh, yeah, I know. Oh, thanks. Hey again. How's it going? I know, I know. Oh, she is just adorable walking around.
Tamam.
Pernicious! If you're out there, sweet baby, you can come on out. Daddy's here.
Hızlı olalım. Bir Katrina'nın görevini yapacağım sadece.
Martial arts has got more than
Hop, sadece Katrina.
I'm stronger physically and mentally.
Şöyle hızlıdan Jammer'ı da alalım. Tamam.
Cell carrier do you guys use?
Şöyle aç.
This shit here.
Hmm, çok oldu.
How about did you need something? Okay, that was actually slightly Phil. Yeah, it's my boyfriend. How about we stop talking?
Şöyle hızlıdan görevlerini geçireyim.
Life alone. Did you need something? You know what? I'm You know?
Got my hand in some of those.
Did you need something? I don't drink any of that beer and wine.
Tamam. Şimdi Frank'le konuşacağız.
How's it going, dude?
Tamamen ayığım. Çünkü bir iki yorum gelmiş nasıl yaptın gibisinden. Onu da hem göstermiş olayım şu an.
How's it going, dude? Staying away from the alcohol?
Ee,
Gathered it all up into this Dude, she's so...
İlginç birine benziyorsun Frank.
Way too competitive.
Şimdi sanırım senden hoşlanıyor.
Did you need something? As if. Yeah, I noticed he's being his typical
Korumaya almış.
Night and for everybody to get along.
Şöyle bu konuşmayı yaptırıyoruz.
How's it going, dude?
Yani burada zaten ıı,
Staying away from the alcohol? Nah.
güzel anlaşmaya varım. Bir tane fotoğrafını çek diyor.
worker. Why would I even go to college for that?
Diyor sana vereyim diyor.
Of course I care about our oceans.
İstediğini diyor.
Didn't you see the poster in my room?
Tamam, açık. Bu bir yere gitsin. Böyle kimsenin olmadığı bir yere gidiyor. Orada söylüyoruz.
Ugh, the cell phone service.
Tamam hadi yukarıya bir yere gir hadi.
Yeah, I take contemporary dance classes in my free time.
Böyle ha jammer'ı da açıp bunun yanında durduk mu bu hareket ediyor.
Most contemporary dance is just the same moves as Brazilian capoeira or
Ha bak böyle.
Fighting?
Japanese aikido.
Lots of ways. Like, oh, I don't know.
Tamam. Şimdi arka tarafa gidiyor. Orada kimse yoksa fotoğrafını çekiyor. Aynı. Şöyle. Kadın karakter oynuyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Erkek değil. Şimdi tamam.
Did you need something? That fucking...
Ee,
Of course.
şöyle devam edeceğiz.
Did you need something? Oh, yeah. You're on a short leash.
Ben fotoğraflarını çekeyim.
What should I do?
Şöyle şöyle fotoğrafı çektik. Gidip e, direkt vereceğiz şeyi. Hmm.
Community college.
Şöyle verdik.
Fuck yeah, dude.
Yeterince A değil. Room burada. Kapattık. Hızlı zaten hani bu görev.
It's not that you
Sonra buradan şunu alacağız.
getting...
Kapatacağız. Sonra gidip buna vereceğiz. Evet.
Fuck yeah, that's my dude, baby.
İşte bu. Biliyor musun aslında o kadar kötü değilmişsin.
You know, he turned out not to be so bad. I'd say you're seventy-five percent toward getting into my pants tonight.
Yani. Tamam. Şimdi
Did you need something? I'm glad you asked. I feel like I'm the only one who had to show a little skin to get a drink, and if there's one thing I hate more than Stephanie, it's being treated unfairly.
birazcık aslında tek benmişim gibi hissediyorum. İşte beni daha çok nefret ettiğim bir şey varsa o da bana haksız davranması.
I think it's your turn to show off. If you can manage to flash everybody here at the party, then maybe I'll use you for a little fun.
Bence gösterme sırası sende. Eğer partideki herkese ya işte
Just don't forget who's in charge here.
şöyle
To include me as well.
heh, tamam.
It's nice to be able to
Şöyle pantol ve şeyi çıkartıyoruz.
Oh, okay. You're not.
Tamam. Şimdi dereye gidelim.
Oh, what the fuck, dude? These are my friends.
Bu ne diyecek?
Hey, hey, T N A. I knew Madison's party would eventually take a turn for the better.
Seriously? Why is this happening to me?
Hey!
Patrick, you just can't say that shit.
Aha.
But
I'll show you a thing or two.
Kavga ediyor bunlar.
Whoa, now that's what I like to see.
Um, you're kind of... Motivated. I can't see that happening, though. Ugh, I'm trained in Bojutsu, fuckface. But, you know, I'm feeling rusty. Like I got to hankering to train. Might just grab the first hardwood I see and start slamming it around.
It feels surreal, moving away from all of my friends and favorite hangout spots and having to start all over. I'm trying to impress this sorority so I can get a few more free friends, but some of their initiation tasks.
Yaptım diye tahmin ediyorum. Gidip sorayım bakayım. Bütün herkesi gezdim.
Did you need something? <laughs> Oh, right. I forgot I asked you to do that.
İstediğim tamam.
I crack myself up sometimes with the things I come up with.
Fikirler zaten şaşırıyorum. Geri kalanını.
Did you need something? You know what? Yes, I do.
Özel bir yer. Tamam.
My fucking boyfriend is being the
Hadi gidelim. Şöyle giydik tamam her şeyi. Şimdi götürelim. Hadi bakayım. Ha, şimdi.
Nobody's gonna answer?
Yeah, that, hmm, my bra.
Friendsgiving.
How's it going, brah? Any luck finding paint? Frank Schmank. Easy, bro. <laughs>
Can you check to make sure it's not coming loose?
Tamam. Tamam. Şimdi Patrick'i dövdürteceğim. Şöyle.
How's it going, dude? I'm gonna fuck.
Tamam. Bu gitti.
Yeah, I'm new in town. It's nice that I was able to meet some new friends so quickly, though.
Gitsin. Tamam.
This group welcomed me with open arms.
Ondan sonra buradan vodka şişesini alıyoruz.
Well, actually, now that I think about it, I don't think they ever officially welcomed me.
Boş vodka şişesi tabi. Şuradan bununla kullan. Şöyle tamam.
They
Doldurduk. Sonrasında yukarıya çıkıyoruz.
Call them straight up survival of the fittest. Oh shit, text.
Aha, şimdi ben diyorum Britney'in arkadaşıyım diyorum. O davet etti beni buraya diyorum. Hmm, ben Madison, burada yaşıyorum. Parti benim deriz. Tamam, dene diyor. Fire ateş ediyorsun. Tamam hadi.
Hey, I got.
Tamam. Şunları odadan gönderttim. Sonrasında e, şişe ve şeyi vermiş, şişe ve şeyi vermiştim. Şöyle dediğimizde bitmiştir. Hani bundan sonrası zaten sinematik girecek, bitecek yani olay. Şöyle yaptığımızda sahne giriyor zaten. Sonrasında diğer sahneye geçiyoruz. Böylelikle bölüm bitiyor. Bazı e, animasyonlar halen aynı, değişmemiş. Öyle. Şimdi kadın karakteri de böylelikle görmüş olduk. Herhangi bir şey yok. Ee, söylenenlerine göre yazın full versiyon çıkacak. Öyle, o zaman da devam ederiz. Tekrar baştan oynarız belki, bilmiyorum. Artık ne olur ne biter. O zamanki duruma bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.